Gelin size bu sunucuda savaşmadan kazanılan bir savaştan bahsedeyim. Klanların ismini hatırlamadığım için mavi bayraklar ile kırmızı bayraklar diye hitap edeceğim. Mavi bayraklar genelde yerleşik bir hayat yaşayan bir klan iken kırmızı bayraklılar tamamen özgür, oradan oraya gezen, konar göçer bir klandı. Bu iki klan arasında bir sorun yokken mavi bayraklılar hiç gerekli olmayan bir harekette bulundu. Kırmızı bayraklılar önceden hazırlanan bir yerde başka bir klanla ticaret halindeyken mavi bayraklılar olay yerine gitti ve orada bulunan tüm herkesi katletti. Kırmızı bayrakların başkanı haber alınca oldukça sinirlendi ve mavi bayrakların kalesine bir baskın planı düzenledi. Fakat bu haberi önceden alan mavi bayraklılar kalenin 500 blok uzağına çadırlar kurdular. Amaçları zehir iksiri kullanan kırmızı bayraklıları kaleye ulaşmadan mağlup etmekti. Ancak mavi bayraklılar kırmızı bayraklılar gelmeden etrafa dağılmaya başlamışlardı. Bekledikleri süre 30 dakikaya yaklaşırken bir iksir şişesi patlama sesi duyuldu. Mavi bayraklılar kırmızı bayraklı klanın kendilerine zehir iksiri fırlattığını sanarak iksir şişesini atan oyuncuya saldırmaya başladılar. Fakat sorun da şuydu. Aslında hiç zehir iksiri kullanılmamıştı. Hatta iksiri kullanan kişi kırmızı bayraklı bile değildi. Ortalığın karışmasıyla beraber mavi bayraklar birbirlerine girmeye başladı. 10 dakikalık bir savaşın ardından maviler kendi askerlerini öldürmüş ve kırmızı bayraklılar savaşa girmeden savaşı kazanmış oldu.